Evet, yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Hoş geldin. Alon Brawl Stars'ta kaç kupaydın ya? Ya da oynuyor muydun? Selim hoş geldin. Oğlum bu nine zaten 5000 değil mi ya bu mücevher? Okuldan yeni çıktım kral. 14 Eylül. Okuldan nasıl yeni çıktın ya? Ben okula gitmedim direkt.
Don't call me honey.
Bak bu güzel aslında ha.
Ha, okuldan nasıl yeni çıktın sen ya? Öğle arası desem öğle arası değil. Çıkış saati desem çıkış saati de değil. Bak bak. Zaten bunu 5000'e satıyorlar. Dükkanda niye? Özel teklif deyip 5000'e satıyorlar, ben onu anlamadım. Bak özel teklif yapıyor. Özel teklif. 4000 olsa alırdım ama Supercell böyle bir oyun yaptığı için almayacağım. Yanlışlıkla izleye girdim ya. Bizde 8.40'da başlıyor, 3'te bitiyor. Oğlum ne güzelmiş ya. Keşke bizim de olsa. Mükemmel okul. Canlı yayın bir tık sonra geliyor bu arada. Vur artık. Fenk ne işe yarıyorsun sen? Özel okul değil. Oh mis. Oğlum biz sakat mıyız? Botlara yenildik. Ne diyeyim, bu kadar kötü bir savaşçı da ben.
Oh dear, was that too much?
Bu kazede hiç ultra efsanevi hak eden bir karakter değil. Bu yayına bence yine kimse gelmeyecek gibi.
So much chaos, so little calm.
Şuna bak, vurmuyor. Kafanızın ben hücrelerinin küfür ettiriyorlar ya.
Today.
Adam yürüyerek gol atıyor. Sizin beyin nerede? Bot değil bu arada ha. Ben diyeyim, bot değil bunlar.
Graceful entrance.
Ben mi? Hiç hatırlamıyorum bu arada.
Your best.
Öldür artık. Bak şöyle bir ulti dolduruyorum. Hop şöyle ikisine de.
Fades into darkness.
At. At artık. At artık. Götüne sokacağım topu. Oyunun sesi çok bence. Hiçbir şey çıkmadı. Klas.
Şöyle iyi. İki kişi izlemiyor aslında. Sadece bir kişi izliyor. O da Selim. Selim, sence Kaze Ultra Efsanevi hak ediyor mu? Hacı bence hak etmiyor. Hem de bir gram. Başka bir karakter olsa daha iyi olurmuş yani. Sen ne düşünüyorsun? Kanka okulda etüt diye bir şey var. Ona yazılırsan 8.40'da başlayıp 5'te bitiyor. Bizim 8.40'da da başlamıyor. Bizim 8.30'da başlıyor. Hayır. Biz 8.20'de okulda oluyoruz. Olmamız gerekiyor yani 8 şeyde şey alıyorlar. 20'de tören yapıyorlar. Geç kalanlara geç kaldı yazıyorlar. Yani ardı ardına geç kalınca da yok yazılıyor. Hop şöyle. Bir de saat 4'te bitiyor. Aynen. Destansı anca iyi olur. Çünkü bu karakterle oynanmaz hacı. Bizim okul şeyde bazen ben zaten ilkokuldayım ondandır. Olsun, ben ilkokuldayken kaçtı? 8.30'dan 8.30 gene 4'tü ya. Etüte katılırsam 5 falan oluyordu.
Öldüremiyor, öldüremiyor. Karakteri öldüremiyor. Ben böyle ultra efsanevi ne yapayım? Vallahi böyle ultra efsanevi olmaz olsun ya. Ultisi de bir bokuma yaradığı yok. Ha bak. Hepsinin canı az, hala ölüyorum ben ama. Şöyle bir şey yapsam. Ultiyi de ne yapsam? Şöyle yaptık artık, yapacak bir şey yok. Hop. Öldürdün o. Destansı falan olur kaze. Ya iyi kötü destansı olur da onu da hak etmiyor. Bence en süper ender. Kasmayacağım ben kaze ya. Kaze kasılır mı be? Hiçbir şey çıkmadı. Ne yapayım ben bunu ya? Ben de Otis'in bunu almıştım. Hiçbir işime yaramadı. Ben bunu kasacağım. Ha ne güzel espri. Oğlum keşke şu yayın sonradan gelmese. Selim sen şu yazılımdan falan anlıyor musun? Bak mesela YouTube Stüdyo'dan canlı yayın açacağın zaman bir yazılım bağlaman gerekiyor falan diyor veya web kamerası gerekiyor. O da zaten bilgisayardan oluyor. Oradan olsa mesela gecikme daha az olacak. Şimdi gecikme 10 saniye falan. 2 ya da 5 yayınlara gelemiyorum bayağıdır, pardon. Bir şey olmaz. Sorun yok. Ha sen biliyor musun öyle şeyleri, ben anlayamadım yazılımı.
Ne oldu ya? 5 saniye gecikme. Adamsın ya Selim. Yayın 5 saniye gecikmeli ya. Sen yazılımı biliyor musun Selim ya? Şey yapak. Yazılım ne olursa yazılımla açarım. Ben de gitmedim. Ben esinden anlamadım. Ben şeyden gitmedim. Benim ayağım çatladı da ondan gitmedim bir hafta. Ha bir öldü valla. Yazılımdan anlarım. Bak Alon hani canlı yayın açacağın zaman şeyden açıldığın zaman yazılım istiyor ya. 3 kişi değiliz. Bir tanesi de televizyondan. He. İşte orada yazılım bağlayınca falan daha iyi oluyor. Böyle daha net görüyorsun verilerini. Ondan sonra gecikme daha az oluyor. Onun gecikmeyi sen kafana göre ayarlıyorsun. O yazılım nasıl yazılım yani? İşte o yazılım nasıl yapılıyor? Biliyor musun? Ya da ne lazım?
Nasıl ya? Okulda sistem var orada yılbaşı. <laughs> Glip uygulamasından canlı yayın yapıyorum. Glip uygulaması mı o nasıl oluyor ya? Yani kendi YouTube şey daha iyi olmuyor mu ben? Denemiştim bir ara 50 abone olmadan önce diye farklı uygulamalardan canlı yayın açabiliyordun. 50 abonen olmasa bile. Ben onu denedim farklı bir hesabımda. Yayın çok donuyor. Hem yayının kalitesi kötü oluyor. Telefon kasıyor. Oyun sesi yok. O yüzden YouTube'dan yapmıyorum. Nasıl yok ya? Ölürsen vallahi yazıklar olsun sana. Öldü vallahi. Açarsın o zaman. Ben de kimseye sesimi göstermem. Oğlum ne alaka sesini gösterip göstermem. Oğlum bu Mike hala nasıl ölmedi? Öldü ha. Ha. Bilgisayar olsa YouTube'dan da iyi oluyor canlı yayın. Stüdyodan açınca. Mesela bilgisayar olsa şeyi de koyarım ben. Abone sayacını da koyarım. Öyle artık öl. Oh. Kaç. Bunlar beni kesecek. Bir de öldü. Şu Byron'u öldürürsen yeter bana. Biz burada kaldık bu arada. Benim arkamda durma bak. Üf, yenildik ya. Sıkıntı kardeşim. Oğlum gene iyi oynamışım lan. 5 kişi öldürmüşüm.
O 4 kişi olduk da. Bence de profilini değiştir, kapak fotoğrafını değil de. Kapak fotosunu derken ben de tek kasacağım, gidin ya. Oha, ne oldu? Aynen harbiden oha 4 kişi olduk. Ama yeni gelen like atmamış. Like atarsa çok sevinirim. Vallahi 4 kişi olduk. İlk defa şöyle gönlüm gözüm açıldı vallahi. Bir de 19 dakika daha. Bak siz yayında durunca. Bak o yeni gelen 4. kişi şeyden mi geldin? Keşfetten mi geldin? Aha 2'ye düştü. Ne? Nasıl double hasar vurdun sen bana? Gördünüz değil mi? Sağdan soldan hasar vurdu valla. Hoppa hoppa hoppa. Oğlum bu 7 gün önce kanalı aldıktan sonra aboneleri düşmeye başladı ha. Değil mi? Hani Ceyto muydur, Emir abi midir? O yönettikleri bir tane kanal vardı ya. Ha, iyi olmuş. Sen canlı yayının kapak fotoğrafını düzenleyebiliyor musun ya? Yok. Nasıl ya, sana normal moderatörlük mü verdim? Ben diyeceğim de düzeltemezsin zaten büyük ihtimal. Vur vur vur. Hoppa. Hop bidik. Beni nasıl gördün lan? Hoppa. Hop. Evet. Ha. Gene bir şey çıkmadı ya. Oğlum bu Melek Stradiyesi böyle arada bir geliyordu. Temelli gelse iyi olmaz mı ya? Şu ikiyi de hiç beğenmedim ben ya.
Ben yayını kapatacağım birazdan ya, sıkıldım. Ben bir emot açıyorum böyle, belki 15-20 kişi gelir. Like atar, keşfete düşeriz, daha çok kişiler gelir ama olmuyor öyle. Bak turnuva yapacaktık, gelip gidiyorlar diye. Yapamıyoruz ki bir şey. Gelen gidiyor, like atmadan gidiyor. 5 saniye geciktiğinden dolayı geldikten sonra ben söylesem de o 5 saniye durmuyor işte. Şöyle bir şey yapsam. Delemedi duvara. Çerez. Neyse ben yayını kapatacağım, 25 olsun da. Ya çok kişi izlese anladın mı? Bir saat yaparsın yayını. İzleyen de yok ki. İzleyen olmaz ki, 10 kişi izliyor. Oğlum San Andreas paralıymış ya. GTA'nın tüm oyunları paralı. Android Oyun Club'da indireceksin APK. He. Ama gene de o izleyen olmaz ki. Ama para hileli. Olsun olsun, izleyen olmaz.
Anlamı kalmıyor öyle de zaten. Yani şimdi ben gitsem şu 435 liralığı alsam gene izlenmedikten sonra bir anlamı yok. Böyle 500-600 ya da 1000 izlencenin garantisi olsa alırız, sorun yok. Bunu indirsem mi ki ya, merak ettim. GTA'ya benziyor. Nasıl 8 GB istiyor lan? Ama şunu denesek mi ki ya? Baksana aynı şeye benziyor. Haritası falan. Deneyeyim mi lan bunu? Neyse ben yayını kapatacağım, boş ver ya. Hadi iyi günler, görüşürüz. Bay bay.